Dünyanın tartışmasız en korkulan mafyaları Sırp mafyalarıdır. Bu mafya yapılanmalarından en çok bilineni Zemunski klanıdır. Sırbistan'ın modern tarihteki en güçlü organize suç örgütüdür. 1990'ların sonunda Yugoslavya'daki savaş kaosunda büyüyerek Belgrad ve çevresinde mutlak bir korku imparatorluğu kurmuştur. Uyuşturucu, silah, insan kaçakçılığı, soygun, suikastler ve tehdit dahil çok geniş bir suç yelpazesiyle ilgilenmişlerdir. Başbakan Zoran İni suikastı ile bağlantıları nedeniyle uluslararası alanda da en çok bilinen Sırp mafya örgütü haline gelmiştir. Grubun öne çıkan suçları: Kolombiya'dan Avrupa'ya uyuşturucu sevkiyatı, rakip mafya liderlerinin öldürülmesi, polis ve yargıya rüşvet, şiddet ve tehdit yoluyla halk üzerinde korku yaratma, politik bağlantılar kurarak devlet içerisinden koruma sağlama. Zemun klanının çökertilmesi Sırbistan'da organize suçla mücadelede dönüm noktası olmuştur. Ancak dağılan üyeleri farklı küçük çeteler oluşturarak şu an bile Balkanlarda suç faaliyetlerine devam etmektedir.